Hmm. Buyurun çocuklar. Sıcak kakaoyla içinizi ısıtın. Ha? Sanmıyorum. Ha?
Ha?
Ha? Ah, Noel'imizi mahvedemeyeceksin Vicky. Mahvetmek mi? Aa, sadece tuz biber oluyorum. <laughs> Bundan kurtulamayacaksın. Merhaba Katie, her şey yolunda mı? Johnny, bu korkunç. Vicky ve şeytan kaplan her şeyi donduruyor. Ah kötü kız. Merak etme, ne yapacağım biliyorum.
Merhaba Johnny.
Vicky Noel'i mahvetmek için kaplanın kötü ikizini kullanıyor. Onu durdurun.
Hemen halledeceğiz. Bundan daha kötü ne olabilir bilmiyorum gerçekten. Daha kötünün ne olabileceğini bilmiyorum. Sanırım cevabımızı aldık Troko.
Ne yaptığını sanıyorsun kedicik?
Bu saçmalığı hemen kes Vicky.
Ah, neden bu kadar sıkıcısın kertenkele?
Bu...
<laughs>
Benim de numaralarım var küçük kız. Ha!
Ah, bu kadar oyun yeter. Başlıyoruz animalar.
Ha!
Ha.
Ha! Ben varken olmaz.
Alo, hey!
Ha.
Seni yakalayacağım. Ha. <laughs>
Ha? Aa! Aa!
Hmm. Aa!
Yenilgiyi kabul et Vicky, kaybettin.
Sen öyle san. Yakala onu kaplan.
Ha? Ha? Hayır! Trocodile! He?
Geliyorum. Neyin var pisicik? Yoruldun mu?
Biraz yardıma ihtiyacım olacak.
Merhaba kaplan, her şey yolunda mı?
Johnny, kötü ikizim Troko'yu dondurdu ve ben tek başıma kaldım.
Anladım dostum. Güçlendirme etkinleşiyor.
Şimdi başlayalım. Woohoo!
Aa! Bu sefer kazanmana izin vermem şaşkın anima.
Ve oyuna geri döndüm. Troko, ben onları yakalarken sen onların dikkatini dağıt. Hey!
Ha?
<laughs>
Ha? Seni gördüm. Hadi seni şaşkın kedi. Aa!
İşte bu. Yaptığım kötülüklerin karşılığı bu.
Ah, intikamımı alacağım. Bekleyip görün. Aa! <laughs>
Ah yine mi?
Ha? Ah, temizlik günü, yılın en kötü günü. Ee?
Bütün bu saçmalıklar nereden geliyor? Buradan yüzerek çıkamam. Yardıma ihtiyacım var.
Ben Johnny, yardıma hazırım.
Johnny, ben Sharski. Okyanusta çok fazla çöp var ve beni tuzağa düşürüyor.
Çöp mü? Endişelenme dostum.
Merhaba Johnny.
Merhaba Johnny.
Trocodile, Batfly, Sharkski'ye yardım lazım.
Pekala.
Hallederiz.
Burada ne olmuş böyle? Her yerde çöp var.
İşte plan Trako. Bunların nereden geldiğini bul. Ben arkadaşlarımızı kurtarayım.
Anlaşıldı.
Vay, tüm bu çöplerle onu bulmak kolay olmayacak. İşte burada. Hay aksi, benim hatam.
Batfly, sen misin? Buradayım.
Sharkski.
Burada olduğun için çok mutluyum. Suda bu kadar çöp varken hareket edemiyorum. Yüzgeçlerime bile girdi.
Dert etme, yardım edeceğim.
Bu çöpler bir yerden gelmiş olmalı.
Hmm. Hmm. Aa.
Tabii ki. Bütün bunların arkasında kötü Vicky var.
<laughs> Şaşkın Anima mı, burada ne yapıyorsun?
Görünüşe göre seni durduruyorum.
Pekala, görünüşe göre atacak daha çok çöpüm var. Güle güle şaşkın Anima.
Onu suda bu şekilde takip edemem ki. Yardım gerek.
Merhaba Trocodile.
Johnny, okyanusa çöp atan Vicky'miş ve kaçtı. Yardımın gerek.
Elbette güçlendirme etkinleşiyor.
Aha! Derhal durmanı emrediyorum.
Ha? Hadi hareketsiz kalmazsan sana vuramam.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Aa!
Aynen öyle. Kıpırdama lütfen. <laughs>
Sürpriz!
Oo.
Sağ ol.
Ha? Oo. Ne? Siz ikiniz nereden geldiniz?
Hey, umarım beni unutmamışsındır.
Uh-oh. Aa! Yardım et. Emrediyorum. Sizi işe yaramaz. Şaşkın animalar. <laughs> Bu sahili tamamen tertemiz bırakalım.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Oh, temizlikten nefret ederim.
Aa,
Dur Rhinotrux, ne yapıyorsun?
benim binam, benim güzel binam.
Ha?
Bunu neden yaptın Demolizard?
Çünkü ona yapmasını söyledim tabii. Ve hepiniz aynısını yapacaksınız. Vicky herkesi hipnotize ediyor. Yakala onu inşaatçı, yakala. Çok kötü. Yardım çağırmam gerek.
Ben Johnny, nasıl yardım edebilirim?
Johnny, ben Lea. Vicky şehirdeki herkesi hipnotize etti. Ortalığı kasıp kavuruyor. Kurtarma ekibi lazım.
Endişelenme Lea, ekip geliyor.
Merhaba Johnny.
Bildozer, Willifant, Vicky şehirdeki herkesi hipnotize etti. Oraya gidip onu durdurun.
Merak etme Johnny, bunu anladık. Bize güvenebilirsin. Bu çılgınca.
Wilfant, bak.
Vicky Lea'yı da aldı.
Onları normale döndürmeliyiz.
Bu nedir?
Aa, Rhinotrux bizi ezecek. Rhino dur. Bunu yapmak istemediğini biliyorum. Hadi Rhino. Hala orada olduğunu biliyorum. Ne? Neredeyim ben? Ne oluyor? Rhino! Normale döndün. Vicky seni ve şehirdeki herkesi hipnotize etti. Onu durdurmama yardım etmelisin. Ah hayır. O çok yaramaz. Endişelenme Rhino. Bildozeri bulalım ve o küçük numaracıyı durduralım. Ee, eminim sen bizi kovalarken Bildozer bu tarafa gelmiştir. Dur. Bildozer. Herkesi normale döndürmenin bir yolunu buldum.
Aa, gerçekten mi? Bana da söylesene.
Vicky, sen burada ne yapıyorsun? Hadi Bildozer, onu yakala.
Sanmıyorum. Hadi Anima Boğa, onları yakala.
Hayır, Bildozer. Geri çekil Rhino, ne yapacağımı biliyorum. İşte başlıyoruz. Uh-oh, uh, koş Rhinotrax, koş, koş.
Aferin benim şaşkın anima hizmetçim. Ve sen, sen de onların peşinden git. Kaçmalarına izin verme.
Bu iyi görünmüyor Wilfant. Seni seviyorum kardeşim. Haklısın. Fazladan yardıma ihtiyacımız var. Johnny, orada mısın? Yardıma ihtiyacımız var.
Ben Johnny. Durumun nedir Willifant?
Harika değil. Vicky Bildozer'i de hipnotize etti. Ve köşeye sıkıştık.
Anladım Wills. Seni koruyacağım. Güçlendirme etkinleştirildi.
Pekala, bunu yapalım. Rhino, onları yakala. Yakaladım. Ha. Üzgünüm Demolizard.
Hayır, hayır, hayır. Anima Boğa, ona saldır.
Tamam koca adam, sen güçlüsün ama ben de öyleyim.
Wilfant, neler oluyor?
Hayır, animalar.
Bu Vicky mi?
Ah, hayır, o kaçacak.
O kadar hızlı değil.
Aa, yardım edin. Aa, huh.
Aferin buldozer. Görev tamamlandı. Pekala, şimdi herkes normale döndü. Temizlik nasıl gidiyor beyler? Harika gidiyor değil mi buldozer?
Evet harika, yardımcımız sayesinde.
Bunun bedelini ödeyeceksin kurtarma ekibi. Yemin ederim ödeyeceksin. <laughs>
Teşekkürler Keti.
Rica ederim Ed.
Merhaba Keti. Vanilyalı dondurman var mı?
Tabii buldozer.
He?
Aa!
Aa! Üzgünüm Bildozer. Sen iyi misin?
Çıldırdı. Yardım gerek.
Ben Johnny. Ne yapabilirim?
Yardım et Johnny. Bildozer çıldırdı. Şehirdeki herkes korkutuyor.
Endişelenme Keti. Kurtarma ekibi olay yerinde.
Merhaba Johnny. Yeni görev ne?
Willifant, bildozer kontrolden çıktı. Kimseyi incitmeden durduralım.
Pekala Johnny, bana güvenebilirsin.
Hmm?
Merhaba arkadaşlar.
Kaç Willifant, kaç.
Aa, aa. O çok garip görünüyor.
Kaçmalıyız.
Onu durdurmalısın Willifant.
Pekala, bir şey deneyeyim. Aa. Aa, üzgünüm Bildozer. Ha?
İşe yaradı gibi görünüyor.
O iyi mi?
Oh hayır, hala kontrol dışı.
Aa! Katie, dikkat et. Ah hayır, deli bak.
Hey, kendi boyunda birini seç. Ee, ben senin boyunda değilim ki. O çok güçlü. Onu durdurmak için fazladan yardıma ihtiyacım olacak.
Viz, görev nasıl?
Johnny, burada bir durumumuz var. Yardımın lazım.
Tamam, güçlendirmeye hazır ol.
Evet. Hadi koca adam, bunu halledelim. O çok güçlü. Bana başka seçenek bırakmadın. Bildozer, sen iyi misin?
Neler oluyor burada?
Bill, yine sensin.
Ben kafama darbe falan mı aldım acaba?
Aslında iki kez darbe aldın. Diğerlerini kontrol etmeliyiz. Yolda anlatırım.
Bütün bunları gerçekten ben mi yaptım? Umarım kimseyi incitmemişimdir. Yardım edin, yardım edin.
Yardım edin, yardım edin. Aa! Aa!
Kaçın çocuklar, kaçın.
Gerçekten mi? Tekrar mı?
Hey, neler oluyor?
Aa!
He? Bekle, beni yalnız bırakmayın. Hayır, hayır, hayır.
Aa, kaç, kaç, kaç. Aa.